Şimdi ilk başta ayağı burada hocam adamın. Kendine doğru yakın. Önce ayağını böyle buradan böyle çekiyor hocam. Ondan sonra ayağını şurasına yatıp buradan atıyor hocam. Bir de hızlı yapayım. Poz usulü hocam. Şöyle. Böyle atıyor hocam.
Sol ayak ileride olacak. Rakip yüklendi mi sol ayağı hızlıca geri çekip dirsek içiyle adamı düşüreceğiz.
Bu sol ayak önde olacak. Sol ayak geri çektiğimiz zaman sağ ayak dönecek. Bu şekilde atacağız.
Sol ayak önde. Adam kendine doğru çekip ondan sonra sol ayak geride. Ayak döndü burada.
Ay.
Tamam.
Şimdi ben de hadi bakalım. Kalk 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 kalk. Şuraya geç. Evet. Pozisyon bu. Ayak buraya geldiği anda topuk yere değdiği anda bir dönüş yapıyor ve pozisyon bu olacak. İzleyin şimdi. Kalk. Kalk, bir şey yok, hadi. Ne oldu? He, hadi şimdi sen de. Oo!
Tamam yeter.